Ne dersin usta?
Ne dersin yok. Genç yaşta ayrılır mı oğlum? Bu proje bütün kadınlara hitap ediyor. Baksana.
Doğru vallahi.
Yaşlı kadın dediğin de aklıma geldi.
Ne?
Annene söylesem de bir kız da bana bulsa be Mazhar.
Oğlum o kadar istiyorsan kendin söyle.
Ya o kadar hararetli konuşuyordunuz ki araya girmeye korktum. Neyse canım, sen önce bir dünya evine gir, ardından biz de dalarız. <laughs>
Ben seni bir gün dünya evine bir sokacağım, göreceksin.
Aa!
Tamam. Bu kim ya? Ah. Oo, hoş geldin Rain Man. Oğlum ne bu halin, vapurdan mı düştün?
Elnino'yu arıyorum, gören var mı?
Var, ben gördüm. Balkanlardan gelip Orta Doğu'ya doğru gidiyordu. <laughs>
Ya benim evi su bastı. Yani ben diyeyim iki metre, siz deyin üç.
Aa. Üç anasını satayım.
İki. Ne bu? Su! Kapatın şunu.
<laughs> Gel kanka, gel kanka, gel otur şöyle.
Kasıldım kasıldım.
Gel, gel. Ya sen ıslanmışsın ha.
Geçmiş olsun ya.
Dur ben sana bir kahve getireyim.
Şelale Hanım sana bir kahve getirsin doğru. Eee? Oğlum ne olacak, ne yapacaksın şimdi?
İki seçenek var. Ya eve pirinç çekip sulu tarıma geçeceğim ya da alabalık üretimine başlayacağım. Hangisi daha karlı olur dersiniz çocuklar? <laughs> Gel gel.
Eee kanka ne olacak, ne yapacaksın şimdi?
Ya ne yapayım, bir otele gider kalırım artık.
Olur mu, ben buna izin verir miyim? Sen benim kankamsın. Hayatta en hakiki dost iki tane kaşarlı tost. Asla bırakmam, bende kalacaksın.
Yok yok, ben seni rahatsız etmiş olurum.
Ha, kanka,
Ya bırak nazlanmayı işte, rahatsız edecek olsan sana gel demezdi herhalde.
Tabii, o da benim avukatım zaten. Bana bak, sen akşam bana gelirsin. Hem şu kampanyanın son durumunu konuşuruz. Paslaşarak birlikte çalışırız. Ha, ha, ha.
Ha, e, peki o zaman, tamam <laughs> tamam geleyim. Geleyim de önce ben bir belediyeyi arayayım, şu benim evdeki göleti boşaltsınlar.
Tamam.
Aman boş ver, bütün sokak aynı durum oldu.
Oğlum olur mu? Sen gene de ara. Aramazsan nereden bilecekler? Her eve tek tek gidip acaba evinizi su mu bastı diye sormuyorlar herhalde. Ara sen.
Alo? Belediye mi? Ha, beyefendi, e, ben kırk Ağaç Sokak Nizam Apartmanı Daire beşte oturuyorum. Ha, benim evimi su bastı da. Acaba bir ekip yollayabilir misiniz diyecektim. Ne? Bereketten şikayet edilmez ne demek? E, o zaman gel sen otur o bereketin içinde.
Manyak. Tamam tamam, sakinleş, sinirlenme kanka. Ben sana biraz su vereyim.
Aman aman, bana su deme. Bana su deme.
Su.
Deme.
Ama sonradan çok pişman oldu Reyhancığım, inan bana yani.
<laughs> Fincanları unutmuşum. <laughs>
<laughs> Şimdi de senden özür dilemek için evine davet ediyor bu gece. Gideriz değil mi?
Aa, hayır ben gitmem. Özür dileyecekse o buraya gelir değil mi ama?
Yani haklısın ama o da gelecekti. Yani gelmeyi düşündü. Fakat e, seni rahatsız etmek istemedi. Çok düşüncelidir abi.
Ay, hiç fark etmezdi vallahi.
Ya?
Yani ben rahatsız edilmekten rahatsız olmam ki.
Orası da öyle tabii.
Tamam peki. Mazhar Bey önce telefon açıp benden bir özür dilesin. Sonra da evine gideriz.
Tamam, sen öyle istiyorsan öyle olsun. Ama sen bu aralar sakın evden çıkma Reyhancığım. Çünkü ben hissediyorum bu aralar sanki abim seni arayacak. Ya.
<laughs> Peki e, <laughs> özür dilerken genellikle nasıl özür diler? Yani e, nelerden bahseder? Nelerden hoşlanır değil mi ama? <laughs> Önceden bileyim diye soruyorum.
Ya kanka be.
Hı.
Ya kim uğraşacak şimdi balıkla malıkla ya?
Ben uğraşacağım, ev sahibi benim. Sen istersen otur salata yap.
Ha olur olur, ben salata yaparım tamam. Kanka ya yumurta mı kırsak acaba?
Hı. Olmaz oğlum. Bu akşam balık yiyeceğiz. Rahmetli Ruhsar balığı çok severdi. Çok da iyi pişirirdi ha. Bak yine aklıma getirdin, hüzünlendim.
Asıl, asıl hüzünlü durumda olan benim. Yani ya benimki gibi yarı olimpik bir yüzme salonu olsaydı?
Kaptan bize üç tane lüfer. He, üç tane. Ne bileyim be kanka. Her gece rüyama giriyor. Onsuz yaşayamam ben. Bana az çektirmedi ama işte alışmışım ona.
Yani bu kış kıyamette şimdi o duvarlar nasıl kuruyacak ha? Halıları da yeni kaplatmıştım ya.
Ruhsar çok titiz bir kadındı. E, eve yeni halı alırken on defa halı değiştirdik.
Yani o ahşap, ahşaplar hep kabaracak şimdi ahşaplar. Yani, yani dünyanın parası yani.
Roka da alsak mı acaba?
Ha ben roka yemem.
Ben de yemem.
E niye alıyoruz o zaman? Yeşillik olsun diye mi?
E, Ruhsar çok severdi.
Ya bırak Allah aşkına, yeter artık. Yani ruhsar deyip duruyorsun ya. Yeter ya, ne olursun. Ölenle ölünmüyor oğlum. Bul roka sevmeyen birini, evlen gitsin.
Yok ya, o kadar basitse sen niye hala evlenemedin? Hem ben Ruhsar'dan sonra bu...
Yeter Allah aşkına kanka, yeter, saçmalama. Yeter ya, ruhsar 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 yeter. Bak hep böyle ruhsar diye bahsedeceksen bu akşam ben gelmeyeyim.
Tamam kanka, bu akşam biz bizeyiz.
Tamam.
He?
Tamam. <laughs> Hadi o zaman çabuk ol çabuk. Oğlum saat...
Oo, Firdevs Hanım. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi görünce daha iyi olduk tabii. Ee, bir telefon edebilir miyim? Yani siz edebilir misiniz rica etsem?
Ya, affedersiniz Firdevs Hanım ama ne deyip durduğunuzu pek anlayabilmiş değilim. Yani bu telefonu siz mi edeceksiniz, ben mi edeceğim?
Bakın şimdi siz benim abimsiniz.
Elhamdülillah siz de benim bacım sayılırsınız. Ne yapalım?
Yani numaradan abimmiş gibi davranacaksınız. Anladınız değil mi?
Ha. Anlamadım.
Canım bunu anlamayacak bir şey yok. Şimdi birlikte bir telefon numarası çevireceğiz. Reyhan diye bir kız açacak. Siz de abimmiş gibi ondan özür dileyeceksiniz.
Evet.
Bu arada adınız da Mazhar.
Canım tabii ki bu kadarını becerebiliriz canım.
Harika. O zaman yapalım.
Yapalım.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Kapat kapıyı, kapat. Oh be, dünya varmış. İnsanın evi gibisi yok vallahi.
Ya ya ya. Dün geceye kadar benim için de öyleydi. <laughs> Ama artık Çelik'in klibindeki gibi bir evim var.
Üzülme kanka, üzülme. Beterin beteri var. Ya senin de evinde su yerine Hayalet bir kadın olsaydı.
Ne dedin?
Boş ver dedim Mirim, boş ver.
Ne boş vermesi ya? Hakikaten ben neye boş veriyorum? Evle ilgili bir şey yapmam lazım benim. Alo. Ee, belediye acil yardımla mı görüşüyorum? Ee, Osman Bey'le mi görüşüyorum? Yani belediye acil yardımdan Osman Bey oluyorsunuz değil mi? <laughs> İyi günler Osman Bey. Ben Müfit. Ee, hayır Osman Bey, siz beni tanımazsınız. Ee, Osman Beyciğim, e, efendim benim evimi su bastı. Ee, nasıl? Hayır efendim, hayır, evime selle birlikte seyyar satıcı girmedi. Alo, alo. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? <laughs> Yani sadece seyyar satıcılarla ilgileniyormuş. Tövbe tövbe.
İçecek bir şey al kanka, sakinleşirsin.
Hayır, kesinlikle sıvı bir şey görmek istemiyorum. Eğer çok susarsam buz yerim ama su içmem.
Aa, Müfit abi, Müfit abi, beni evine ne zaman götüreceksin abi?
Ne o? Ne bu be?
Senin evin tam bana göreymiş abi, öpeceğim. Öpeyim abi, Allah aşkına.
Mazhar çek şunu Allah aşkına çek ya, dur ya. Ya zaten sinirlerim çok bozuk.
Niye be kanka?
Ya şu koskoca memlekette su basılmış evle ilgili bir tane merci yok.
Ya merak etme kanka, demokrasilerde çare tükenmez. Benim masanın üstünde bir kart var, üzerinde acil telefon numaraları yazıyor. Bir de onu dene.
Ciddi misin?
Ciddiyim kanka.
Tamam, çek şunu, çek şunu gözümü.
Ee, e, buyur abi, buyur abi. Görüşürüz Müfit abi. Ben utandım, kızarmaya gidiyorum. Za, uza.
Sıhhi imdat mı? Oh, çok şükür be kardeşim. Ya sizi gökte ararken yerde buldum. Benim evi su bastı da. Ne? Orayı da mı su bastı? Yuh ulan yuh be yuh yani. Ha.
E, alo buyurun.
Ee, alo, ee, Reyhan Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet ben Reyhan, buyurun.
Ee, Reyhan Hanım, ee, bilin bakayım ben kimim?
E, <laughs> pardon, sesinizi çıkartamadım. Ama sesiniz bir telefon sapına benziyor.
Ee, Reyhan Hanım, iyi düşünün bakayım canım, önce bir iyi düşünün. Ee, neyse Reyhan Hanım, boş verin. Şimdi ben sizi daha fazla yormayayım. Ee, benim adım e, Masfar.
Kim?
Ma Maskar.
Ne?
E, Mas, Mazhar. Mazhar benim adım.
Ay Mazhar Bey siz misiniz?
Ee, Reyhan Hanım, ben e, geçen gün size bir e, cahillik ettiydim e, karşı. E, kusura kalmayın diyecektim.
Ay yani benden özür mü diliyorsunuz?
Ha! Özür diliyorum, kabul ettin mi?
Ay ediyorum Mazhar Bey. <laughs> Sağ olun. Çok kibar ve düşüncelisiniz. E, ama yağmur hatları ıslattığı için e, galiba sesiniz biraz değişik geliyor.
Ha, ben de onu diyecektim. Şimdi bu yağmurlu havalarda benim sesim biraz değişir. Ondan sonra e, ben en iyisi bu telefonu daha fazla meşgul etmeyeyim. Çünkü her an bir sipariş gelip... Ben telefonu kapatıyorum. Hoşça kalın Reyhan Hanım.
E, kapatın. E, kapatmayın. E, e, kapatın o zaman.
Nasıl, iyi konuştum değil mi? Oldu mu?
Oldu. Yani olmuştur inşallah.
Ya, Lollop?
Ee, sarı ver.
Tabii. Buyurun. Güle güle.
Kanka, bu ay sana acayip su faturası gelecek ha.
Eh ulan sana gün doğdu değil mi alçak? Suyla ilgili artık binlerce espri yaparsın.
Hemen kızma ya. Şaka yapıyoruz. Seni neşelendirmeye çalışıyoruz burada.
Ay gözlerim yaşardı. Sağlığımda bir kere bile bana böyle balık hazırlamadı.
Ha? Sen?
Evet canım, rahmetli karın Ruhsar.
Ne işin var burada? Nasıl geldin?
Yağmurla hayatım. Bugün yağmurla, belki yarın başka bir şekilde.
Yağmurla mı? Ha, evet, dışarıda yağmur yağıyor.
Yağmur yağdığında hep senin yanında olacağım hayatımın ruhu.
İçeride Müfit var. Şimdi görecek seni.
Ay merak etme görmez. Ama eğer sinirlerimi bozarsa sen gününü görürsün.
Ya kanka be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El